Bir soru bir cevaptayız arkadaşlar. Misak-ı Milli'de aşağıdakilerden hangisiyle ilgili doğrudan bir karar alınmamıştır diyor sorumuz. Misak-ı Milli, milli sınırlar içerisinde tam bağımsız Türk devletinin kurulmasını hedefleyen belgedir. Misak-ı Milli bağımsızlık bildirimizdir arkadaşlar. Misak-ı Milli, milli sınırlar içerisinde dediği için milli sınırlar kelimesini eliyoruz. Tam bağımsız dediği için milli bağımsızlığı eliyoruz. Arkadaşlar milli sınırlar içerisinde o bütünlükten bahsettiği için ülke bütünlüğünü eliyoruz. Peki milli bağımsızlık, milli bütünlük, milli sınırlar bunların hepsi nedir? Milliyetçiliği bütünleyen kavramlardır. Dolayısıyla geriye ne kaldı arkadaşlar? Milli sınırlar içerisinde kurulacak olan tam bağımsız Türk devletinin yönetim şekliyle ilgili bir bilgi var mı arkadaşlar Misak-ı Milli'de? Hayır. Saltanatın etkisiyle Misak-ı Milli'de herhangi bir şekilde milli egemenlikle ilgili karar alınmamıştır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir sevgili gençler.